Kızım için ilk aldığım hediye.
Binlerce kişi bu bayramda yine Bodrum'a
Yani torunum için arkadaşlar. Kızım diyorum şimdi yanlış anlaşacaklar. Anlaşılma olabilir yeni gelenlerden.
daha rahat
Torunum yani arkadaşlar. Torunum için ilk kez hediye geldi bu yüzden.
Bodrum'un bayrama ve yaza nasıl olacağını
Ben bu arada piştim bu kazakla. Dün donuyordum ben.
Bölgemize gelen vatandaşların zamanını
Nazcığım hoş geldin. Bir tanem. Ay nar mı geldi? Nar da çıkmış ya.
plajda, mekanlarda, eğlence ortamlarında geçirmesi için çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Türkiye'nin en gözde turizm mekanında en büyük sorun trafik. Ulaştırma Bakanlığı ile birlikte yapılan yol genişletme çalışmaları sonunda daha akıcı bir trafiğe kavuşması planlanıyor Bodrum'un.
Sen ödeyeceksin galiba faturalarımı.
Bir diğer sorun da özellikle yaz aylarında artan nüfusa yetmeyen altyapı.
Atayım sana bir tane sorduğuna göre.
Ana su kaynağımız yeraltı sondaj kuyularımız ve Geyik Barajımız.
Faturalarımı, faturamı.
Geyik Barajımızda şu an yüzde yetmiş beş seviyesinde bir su doluluk oranı bulunuyor ve olmadıktan sonra Bodrum nüfusa yetmiyorsunuz.
Böyle neşeli neşeli konuşuyorum ya. O yüzden bunu yazıyor bak fake hesaptan.
Üzerine göre projeksiyonda
Atayım sana bir tane faturamı.
Mart sonuna kadar bitecek su yaptığımız çalışmalar neticesinde her vatandaşımıza sağlıklı ve hijyenik
Duruyor bir tanesi. Madem sordun, değil mi? İnsan sorduğu şeyi yerine getirir, yapar.
Bodrum'da inşaat yasağının başladığını da duyurdu Mandalinci. Yerli yabancı turistlerin tepkisini toplayan bir diğer konu da ücretli plajlar. Evli Halk Plajı'nda şemsiye ve şezlongların ücretsiz olduğu, işletmesi bulunan Bodrum plajlarında ücretin yüz lira olacağı
Arkadaşlar hadi hedef yaptım. Hedefimi de torunum için yaptım. Bir tanecik torunuma. Hadi şu peri kanatları, bu çok tatlı bir şey arkadaşlar, sağ olsun.
Yerel hemen sonra özellikle halk plajlarımızda şezlonglar vatandaşımızın sağlıklı günlerden ve
Ee, diğer takipçim de destek oldu ama bu apayrı bir güzel. O yüzden bunu özellikle istiyorum sizlerden.
Bodrum Belediye Kafelerinin önünde bulunan halk plajımız var. Bu belediye kafelerinin önündeki halk plajlarımızda bu sene şezlong ücretlerinde vatandaşlarımızdan gelen talep yüz liralık bir barem belirledik.
Ne olmuş yüzüme?
elli tane halk plajımıza şemsiyelerimiz şezlonglarımız da tamamen ücretsiz.
Ee, sende yüz de yok.
Buradaki vatandaşlarımız Bodrum Belediyesi'nin halk plajlarından faydalanabilir.
Sende o da yok.
Sadece önünde plaj işletmesi bulunan Bodrum Belediye önünde bu sene şezlong ücretlerimiz yüz lira olacak.
Yok. Bak burada fake hesaptan yazıyorsun.
Dedi Bodrum Belediye Başkanı İlgili Duyurulu. Doğa bize emanet, kadınlar bize emanet, çocuklar bize emanet de biz kime emanet diyor.
Teşekkür ederim Necla'cığım.
Pınar bana sormuş bu.
Arkadaşlar hadi bunu elizime hedef yaptım. Şu hedefimi de tamamlayalım. Hadi bir tanelerim, hadi aşklarım ya.